Bir yorgunluk kahvesi daha aldınız. Peki bir sonraki kahvenizi şehrin kalabalığından, gürültüsünden, stresten uzak, ister ailenizle, isterseniz dostlarınızla her yere yakın, herkesten uzak bir yerde yudumlamaya ne dersiniz? Öyleyse sizleri Patika Orman Evlerine bekliyoruz. İki yanından ırmaklar akan, önü uçsuz bucaksız deniz manzaralı olan, içerisinde jacuzzi'li ve şömineli dokuz orman evi, iki yüz metrekare restoranı, sinema odası, çocuk kapalı oyun alanı, zipline seyir terası ve daha pek çok artısı bulunan tesisimiz, dünyadan izole olmasına rağmen şehir merkezine sadece beş kilometre uzaklıkta. Karadeniz'i patika ile keşfedin. Daha fazlası, hatta çok daha fazlası için Temmuz'a şimdiden yerinizi ayırtın. Patika Orman Evleri. Her mevsim çok güzelsin. Her şey bir öneriyle başlar. bay medyalog nokta com. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim. bay medyalog nokta com. Patika Orman Evleri. Her mevsim çok güzelsin.